Mahfi Eğilmez, Savaş Ekonomisi. Rusya'nın, Ukrayna'da kendilerini bağımsız birer devlet olarak ilan eden Donetsk ve Luhansk'ı tanımasıyla doruk noktasına tırmanan uluslararası gerilimin NATO ile Rusya arasında bir savaşa dönüşmesi olasılığı bir anda dünya gündeminin ilk sırasına oturmuş bulunuyor. Her konuda olduğu gibi bu konunun da içinde birçok farklı mesele var. Bunlardan birisi de ekonomilere neler olacağı meselesi. Savaş üç türlü tanımlanıyor: iki ya da daha fazla devlet arasında ortaya çıkan ekonomik, siyasal ya da dinsel anlaşmazlıklar nedeniyle, bu devletlerin birbirlerine karşı ordularıyla giriştikleri silahlı mücadele bir ülkenin içinde, farklı grupların, yönetimi ele geçirmek için giriştikleri silahlı mücadele iki ya da daha fazla devlet arasında silahlı mücadeleye dönüşmeyen ama her an dönüşebilecekmiş gibi görünen siyasal gerginlik hali. Küresel sistemde bir devlet bu üç tür savaşın hiçbirinde fiilen yer almasa bile savaş halinden etkileniyor. Bugün konu olan savaş türü şimdilik üçüncü grupta yer alan soğuk savaş türü. Bugünkü görünüm itibarıyla Ukrayna'da, ABD'de, NATO'da, Rusya'nın Donetsk ve Luhansk'ı bağımsız devletler olarak tanımasına ve onlara destek olmak için oralara asker yollamasına askeri yoldan karşılık vermediler. Şu ana kadar ABD ve Avrupa bir takım hafif ambargo uygulamalarından söz ediyorlar. Rusya, Ukrayna'nın geri kalanı için de işgal girişiminde bulunursa ambargonun ağırlaşacağı ileri sürülüyor. ABD tarafı için pek bir şey söylenemez ama ambargo konusunda Avrupa'nın elinin çok güçlü olduğunu ileri sürmek pek mümkün değil. Avrupa'nın en önemli doğal gaz sağlayıcısı Rusya olduğu için onun da karşı ambargo olarak doğal gazı kesmesi söz konusu olabilir. Böyle bir durumda Rusya'nın doğal gazı satma olanağı azalacağından çok önemli bir gelir kaybıyla karşılaşması kaçınılmaz olacaktır. Bu görünüm zor bir denklemle karşı karşıya olacağımızı ve konunun çok uzayabileceğini gösteriyor. Türkiye, Rusya'nın Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerini tanıma kararını kabul edilmez bulduğunu ve reddettiğini açıkladı. Bu gelişmenin şimdilik en belirgin sonucu NATO ülkeleri ve Rusya arasında karşılıklı ambargo uygulamaları ve silahlanma yarışının hızlanması olarak ortaya çıkacak gibi görünüyor. Avrupa, kullandığı doğal gazın yarısını Rusya'dan, yarısını da başta Norveç ve Cezayir olmak üzere başka ülkelerden alıyor. Rus doğal gazına en az bağımlı ülkeler İspanya, Romanya ve Belçika. Almanya kullandığı doğal gazın %51'ini Rusya'dan alıyor. Bu gelişmelerin dünyadaki etkisi altın, gümüş gibi değerli metallerin, ham petrolün ve diğer emtianın fiyatlarının yükselmesi olarak ortaya çıktı. Türkiye'ye etkisi bu sayılan fiyat artışlarına ek olarak bir süredir 13,50 dolayında giden USD, TL kurunun 13,75 düzeyine kadar çıkması olarak görüldü. Türkiye'nin, Rusya ile ekonomik ilişkileri oldukça fazla alanı kapsıyor. Türkiye, ihtiyacı olan doğal gazın %33'ünü Rusya'dan, %21'ini Azerbaycan'dan, %17'sini İran'dan, %13'ünü Cezayir'den, %4'ünü Nijerya'dan, geri kalanını da diğer ülkelerden alıyor.
Doğal gaz ithal edilen kaynakların çeşitlendirilmiş olması Türkiye açısından bir avantaj olsa da Rusya'nın ağırlığı önemli. Türkiye'ye gelen yabancı turistler içinde Ruslar birinci sırayı alıyor. Covid-19 salgını öncesinde Türkiye'ye gelen Rus turist sayısı 7 milyon dolayındaydı ve bu turistlerden elde edilen turizm geliri tutarı da 3,3 milyar dolar dolayındaydı. 2021 yılında Türkiye'nin Rusya'ya ihracatı 5,8 milyar dolar düzeyine yükselmişti. Bu ihracat miktarıyla Rusya, Türkiye'nin ihracat yaptığı ülkeler arasında 12. NCI sırayı alıyor. Buna karşılık ithalat yaptığımız ülkelerde miktar açısından birinci sırada yer alan Rusya'dan ithalatımız yaklaşık 29 milyar doları buluyor. Rusya, karşılıklı ekonomik ve ticari ilişkiler açısından Türkiye için en önemli ülkelerden birisi. O nedenle hafif ambargolu bir soğuk savaşın daha ciddi ambargolu bir soğuk savaşa ilerlemesi oldukça sıkıntılı sonuçlar yaratabilir. Kuşkusuz Rusya'nın zenginliği de büyük ölçüde sattığı doğalgaza bağlı. NATO ülkeleri Rusya'ya ambargo uyguladığında Rusya da doğal gazı keserek karşı ambargo uygularsa herkes kaybeder. Olayın soğuk savaştan çıkıp savaşa dönüşmesi hali ise tam anlamıyla bir faciaya yol açabilir. Çünkü her iki taraf nükleer güce sahip bulunuyor. Bu aşamada kim daha çok kaybeder diye bakarsak daha zengin olan Batı'nın daha çok kaybedecek şeyi olduğunu söyleyebiliriz. O nedenle kanımca bu mesele hafif ambargolu uzun bir soğuk savaşa dönüşerek devam edecek gibi görünüyor. Rusya-Ukrayna-NATO ilişkileri bu haliyle giderse bir süre sonra piyasalar bu gelişmeyi sindirirler ve piyasa aldırmazlığı etkisi devreye girerek ortamın sakinleşmesini sağlar. Geçmişte pek çok olayda bu olguyu yaşadık. Buna karşılık ilişkiler sertleşir ve savaşa dönüşürse onu piyasa aldırmazlığı ile atlatmak mümkün olmayabilir.